Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet. Dünkü savaş itibariyle artık Türk Dost Kralı'nda kazanma serimizi elli yedi yaptık. Şöyle sizlere de göstereyim. Gördüğünüz gibi hani maşallah, umarım herkese nasip olur böyle bir günlük. Hemen şöyle bir savaş günlüğünü açayım, göstereyim şöyle. Yani beraberlikler ki zaten şurada bir ton <laughs> beraberlik var. Onlara rağmen gerçekten seriyi ilerletmeye devam ediyoruz. Zaten yüz elli atıyoruz her savaş. Sadece rakiplerin takılmasını umuyoruz. O kadar diyebilirim. Son iki savaşta gördüğünüz gibi rakipler takılmış. Gayet güzel bir şekilde de elli yedinci seriye ulaşmış bulunmaktayız. Şöyle bir ayrıntılar diyelim ve başlayalım. Bunlar İran değil mi? İran Empire yazdığına göre. Yani evet. <laughs> Başka bir yer olamaz zaten. Şimdi bir numarada efsanenin saldırısıyla başlayalım. Bizler için ne yapmış abi? Kurabiye koç binicisi ve şampiyon yürüyüşü. Mızrakla birlikte tamam, mantıklı, makul. Bir de mesela bu taktik, bu taktiği kullanıyorlar. Ee, girişte direkt savunmalara gönderiyorlar ki şeyi. İsmi neydi onun? Koç binicilerini. Ee, şampiyon mesela direkt orta kısma doğru ya da istediği kısma doğru ilerlesin diye. Hani indirmek için mantıklı bir tercih bence. Gayet de güzel çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi Monolith'e kadar da ulaştı zaten. Monolith'i görünmez yaptı. Aura hasarı zaten onu indirecek. O yüzden e, görünmez yapması mantıklı. Aynı şekilde şu an Escher da görünmez yaptı ve düşürdü. Monolith de düştü. Abi çok iyi. Şampiyon canı az kaldı ama diriltme büyüsü var. Ona bir, bir tık dikkat etse bence fena olmaz. Yani çünkü şampiyon da belli olmuyor nereye gideceği sağa sola. İnsan kestiremeyebiliyor o yüzden. Çok güzel bir tane daha bastı. Ama şimdi bu aura hasarı buz golemlerini de etkilediği için e, birazdan aktif olabilir derken eyvah gitti buz golemine vuruyor bir de. <laughs> Şansına ya. Evet, buz golemi patlayacak birazdan ve kasırga çıktı. Buz golemi patlıyor mu? Patlasa dondurur mu onu? Patlamadı bu arada. Ee, iyi, iyi oldu galiba. Hmm, Evet. Buz golemlerinin patlamasını tercih etti. Mantıklı tabii ki ya. Zaten diriltme büyüsü var elinde. Ee, bir zaman sonra yine kullanabilir. Ki zaten elinde görünmezlik kalmamış. Ben onu fark etmedim. Tamam, şöyle iki x alalım. Şimdi koç binicilerini bir bir gönderiyor. Duvarları açıyor kahramanlar için. Güzel bir yürüyüş yapıyor kahramanlar. Ama kral abi dolaşıver dışarıdan ya. Neden bunu yapıyorsun bize her defasında? Anlam veremiyorum yani. Her neyse. Gayet güzel. Uçan kışladan da süper milyonlar çıktı. Direkt belediye kafa atarak girmiş. Ah be, orayı kaçırmasak iyiydi ama. Şampiyon bir tık orada erken kalktı bence. Hani koç binicileri biraz daha ilerlesin, ondan sonra kalksın. O da olabilirmiş ama olsun. Sıkıntı yok. Kralın yeteneği hala var. Duvarlara takılıyor olsa bile. Bastığı anda iki tane seken topa da hasar verir diye tahmin ediyorum. Göreceğiz. Evet, verdi ve üç yıldız da bu şekilde almayı başardı. Eline koluna sağlık. Hemen şöyle geçelim. beş numarada The Diamond Necati abi varmış.
Necati abi de e, yine yürüyüş yapıyor ama diriltme büyüsü yok. Onun dışında sarmaşık büyüsü var. Bu da bana <laughs> ilginç geldi. Sırf o yüzden almak istedim. Ve Minyon Prens kullanıyor şey yerine, kral yerine. Hava saldırılarında işi yapıyor ama onu söyleyebilirim. Yani Minyon Prens seviyesi bende yüksek olsa denemek isterdim açıkçası ama seviyesi düşük. Bir de sadece iki tane yeteneği var ya. Yenileri gelsin bir bakarız yine de şu anlık şey diyemiyorum hani. Evet. Şampiyonda muhtemelen hız şişesi var derken bastı da zaten. E, belediye binasına yapıştı. Yine oradan temizlik yapa yapa ilerleyecek. Orta kısma da dönerse fena olmaz. İki görünmezliğimiz kaldı. Düş artık belediye abi, ne kadar uzun sürdü. Oh, iskeletleri de nasıl temizliyor, gayet güzel. Sonuncuyu da kullandı. Kasırgayı da buldu. Bence çok iyi oldu ya. Görünmezlik falan da düştü. Ee, zaten Anka kuşuyla dirilecek. Orada bir iki tane daha şey indirirse kar. Evet. Bir tane bir tane şey kaldı şurada. O da düşsün. İnşaatçı. Hadi ah be, düşüvermedi. Neyse olsun. Hiç sıkıntı değil. Devok var mı peki? Var. Yani ortadan geçirmesine gerek var mı? Ama yok aslında ya. Bilmiyorum. Bakalım nasıl kullanacak, ben de merak ediyorum. Alt taraftan bir iki tane ejder spamladı derken diğerlerini de gönderdi. Tamamdır, gayet güzel. Hepsini sağa doğru kaymasını mı istiyor yoksa direkt ortaya gitsin mi istiyor? Anlayam anlayamadım. Bakalım nasıl gidecek ejderler, nasıl gitmeye karar verecekler. Ah be, diğer hava savunması maalesef tutturamadı şeyle Devok'la ama olsun. Bence yine güzel değer aldı. Şu da düşerse iyiydi tabii. Minyon Prens'le beraber orta kısımda ejderler yürü, yürümeye devam ediyor. Öfke şişesi takılıymış bu arada şu an koruyucuda. Aa, ne? Öfke ve şifa şey yok. Sonsuz koruma yok. Ne? Aa, sonsuz koruma mantıklı değil mi ki? Kasırgayı da şimdi kullandı. Yani kasırga, pardon, e, kasırga ne alaka ya? Sarmaşık. O da sadece tekli cehennemi dondurdu diyebilir. Çünkü diğerleri hep kara birimi. Seken top ve kara X'yi zaten karaya vuruyor sadece. Çok ilginç. <clears throat> Ama üç yıldıza taşıdığı sürece tabii ki saçma değil. Biliyorsunuz işe yarıyorsa saçma değildir. Evet, bir tane buz büyüsü kaldı. Tekli cehennemde kullansa da kullanmasa da rahat bir üç yıldız bence geldi. Bir ton ejder yaşıyor hala. Ama anlayamadım ya gerçekten. Her neyse. Biz anlayana kadar zaten <laughs> Necati abi üç yıldız aldı geçti. Eline koluna sağlık. Şimdi yedi numarada Levent abiden bir saldırı varmış. dokuz yürüyüş, dokuz hatta on bir, on mu? on. Ee, sabah sabah matematikte yetmiyor şu anda. <laughs> on görünmezlikli bir şampiyon yürüyüşü. iki tane de öfke büyüsü varmış. Evet, bak yine gördüğünüz gibi görünmezliği bir tık erken atıyor ki, erken atıyor demişim. Yani onun üzerine atıyor ki canı azalan birimin zaten şampiyon aura hasarıyla onu düşürecek. Gördüğünüz gibi düştü. Yani bu bence önemli bir detay. So- Şampiyonun bir vuruşu başka bir yere yapıyor olması fazladan bizim karımıza bence. Zaten aura hasarı yeterince güçlü. Evet. Tamamdır. Bakalım şimdi oradan hava soğumasına mı gidecek? Ah be, dışarıdan dolaşmayı tercih ediyor gibi.
Ama içeriye dönmez. Yani o şampiyon. Hadi lan. Aa döndü. Bir tane daha kullandı. Ama yine dışarı kayacak. <laughs> Ya hiç şaşmıyor ya. Hiç şaşmıyor ya. Ama bence güzel değer aldı. Güzel koridor açtı. Monolit falan da kesmesi iyi oldu. Hatta ah be, kraliçe çıkmasa bence o şeyi de keser, bir de kasırga çıktı üstüne. Neyse, direkt o taraftan giriş yaptığı için seken topun canı fullenmeyecek yani. Bence güzel haber. Bu tarafa da bir iki tane temizlik birim atsa fena olmazdı. Çünkü ordu kayarsa gerçekten sıkıntı olabilir. Hepsi bence direkt belediyeye yönelsin. Ama dışarı kayıyor, eyvah. Eyvah. Yeteneği erkenden kullanmayı tercih etti. Tamam, şöyle bir iki x aldım. Kral evet yeteneğini basması lazım. Yoksa bütün hepsi dışarı kayacaktı. Mantıklı bir tercih. Buz golemleri de biraz oyalıyor klan kalesinden çıkanlar. Bir öfke büyüsü daha var. Belediyenin orada. Yapıştırdı onu da. Bayağı sıkıntılı e, giriş olmuş bence ya. Çünkü tekli cehennemler de avlayıp duruyor orta kısımda her şeyi. Şu an kralın canını yediler bitirdiler neredeyse. Ama ona rağmen tabii ki üç yıldıza gitmiş saldırı. Şampiyon temizliği bence güzeldi. Dışarıyı temizlemiş olmasına rağmen yani güzel değer aldı. Güzel koridor açtı. Orduyu şurada kralın yeteneğiyle güzel yönlendirdi diyebiliriz. Eline koluna sağlık. Gayet güzel bir üç yıldız gelmiş. Şimdi devam edelim. on bir numarayı yazmışım. on bir numarada İshak abiden bir saldırı var. İshak abi de bu arada normal ordu kullanmaya devam ediyor. Hani yürüyüş falan tercih etmiyor tabii ki de. Ee, bakalım. O çok iyi. İki tane hava patlatıcısını indirmeyi başardı. Tamam, gayet güzel değer bence. Kral da sol taraftan ilerlemeye devam ediyor. Bakalım ejderleri nereden konumlandıracak? Yani o kralı içeriye gönderdik. Çok güzel ama kraliçe orada yaşar mı? Yaşamayabilir. Buz büyüsü kullanması da gerekebilir. Göreceğiz. Çünkü abi insan gibi vurmuyor seken top. Bir de iskelet iskelet çıktı. Evet, kraliçeyi orada kaybettik maalesef. Elimizde şampiyon var. üç tane klon da yapıştırdı. Yetiler off. Yeti değeri abi işte ya. Yetiler kesinlikle daha iyi değer alıyorlar. Onu söyleyebilirim. Şampiyon alt taraftan mızrakla beraber oynadı. Çok rahat üç yıldız gelmiş ya. Hani beklediğimden daha da kolay olmuş. O kadar söylüyorum. Baksanıza şampiyon abi hala değer alıyor. <laughs> Ve ölmemiş bile yani. Canı full. İnanılmaz. Çok iyi üç yıldız. Eline koluna sağlık. Yani yürüyüş şart değil tabii ki. Ee, eli alışkın olduğu için bu orduyla muhtemelen her düzene de üç yıldız atabilir. Evet, buraya da Harun abi saldırmış. Harun abi de mesela üç tane görünmezlikle e, sanırım şampiyon yürüyüşü yapacak. E, bakalım. Bir de geri çağırması var. Bu da bana ilginç geldi. O iki hava savunması, bir tane de patlatıcı indirdik. Hem de patlatıcı bu T N T'nin olduğu taraftaydı. Tamamdır. Şimdi kraliçeye bakalım ne zaman geri çağıracak ya da geri çağıracak mı? Ölmesine mi izin verecek? Görelim.
Hala yürütüyor derken şu anda geri çağırdı. Tamam. Demek ki şampiyonu erkenden feda edeceğiz. Mantıklı, tamamdır. iki x aldım, şampiyon atılmasını bekliyorum da diyecektim ama yok, direkt ordu geldi. Tamam. Minyon Prens ardından Zeppelin geldi. Kraliçe üst taraftan konumlandırıldı. Şimdi şampiyon anlamaya çalışacağım abi. Bir gelirse şampiyon bir yerden. Şampiyon anlamaya çalışacağım. Ama of, yetiler ne güzel değer aldı yine orta kısımdan. Ortayı dağıttılar yine ya. Ejderler de aynı şekilde destek veriyorlar. Tamam, şöyle bir x'e aldım. Bu taraftan şampiyon oynadık şimdi. Zaten <coughs> e, koruyucu ve prens o tarafı temizlemeye devam edecekler. Şimdi burada şeye odaklanalım. Tilki var mesela. Hani tilki de bence önemli çünkü e, elimizde üç tane görünmezlik vardı. Ayrıyeten tilkinin görünmezliği de bizim elimizdeki görünmezlikler bittikten sonra şampiyonun işine yarayacaktır. Bakalım. Ama evet, önden gidiyor ya tilki, o sıkıntı ya. Tilki böyle geriden geriden gitmiş olsa bence çok daha güzel olacak ama her neyse yine de üç yıldıza gitmiş bir saldırı gitmiş. Eline koluna sağlık. Şöyle iki x'e de aldım. Kalan binaları da hızlıca düşürelim. Burada Minyon Prens aslında bizim e, koruyucu, pardon şampiyonu biraz yordu. O olmasa muhtemelen Tesla'ları Mesla'ları da temizle. Temizleyebilirdi bence, evet. Koruyucu işte bak, normalde bunu yapmıyor. Duvara takılıyor kraliçeyle beraber ama indirmiş. Gayet iyi, gayet güzel. Şimdi evet, on dört numarayı yazmışım bir de. on dört numarada da Bahattin'den bir saldırı var. Elektrobot var, tamam. Ha, ale, alev topu. Alev toplu bir e, orman binici Valkür saldırısı yapacak. Bakalım alev topunu nerede değerlendirecek? Alev topunu gerçekten Bahattin güzel kullanıyor. Önceden süper cadıyla yapıyordu. Şimdi de orman binicili versiyonuna dönmüş. Yani her iki versiyon da bence güçlü. Ama tabii cadı bir tık daha on altıda kaldı diyebiliriz. Çünkü <coughs> bazı karışık düzenlere cadının gücü yetmeyebiliyor. Yetmediği çok oluyor, <coughs> oluyor yani. <coughs> Of. İyiyim. Sıkıntı yok, tamam. Eyvah, iskeletler falan da çıktı. Şampiyon, pardon koruyucu ölmeden evet öfke büyüsünde kullandı. Ateş atar nasıl vuruyor abi? Bir gram vicdanı yok ya. Bas artık. Oh tamam. Sonunda bastı. Deprem büyüsünde kullandı. O çok iyi değer. Ama şu ateş atarın düşmesi lazım. Şifacılara dönerse eğer ki cidden büyük sıkıntı çıkartır. Bakalım. Evet, geri çağırmayla aldı bu arada.
Tamam. Tamam. Bakalım nereden başlayacak. Oo, Devuk attı direkt. Ardından uçan kışla. Muhtemelen direkt bu kısımdan giriş yapar. Bekliyorum. Yo, direkt buradan giriş yaptı. O da mantıklı. Zaten bu taraflar temiz olduğu için şuradaki binaların hepsi düştü. Yani rahat rahat dümdüz ilerleyecek ordu. Tamam, mantıklı, makul. <clears throat> Ama kraliçenin şifacılarının işte satış koymaması lazım. Mesela kraliçenin menziline girdi bile bir tanesi. Yazık ya. Tam neyse çıktı şu anda. <laughs> Ben söylerken. Klan Kalesi'ne de bir tane zehir yapıştırdı. Gayet iyi, gayet güzel. Şöyle iki x'e aldım. Kraliçe evet duvara takıldı ama Pekka'lar falan da beraber vurduğu için oradan rahatlıkla kırıp geçti duvarı. Evet, elimizde hala kralın yeteneği var. Nerede kullanacağız acaba? Evet. Hala kullanmadık. Aslında şurada bir yerde basılabilir gibi. Çünkü duvarların açılması. Gerçi orman biniciler açıyor ki. Gerek bile kalmayacak ya abi. <clears throat> İnanılmaz rahat gelmiş üç yıldız ya. Bir de şampiyonu şeyle beraber kullanıyor şu anda. Ee, aura hasarı, elektro çizmeyle beraber. O da güzel. Hani ordunun önünde çıkan iskeletleri temizleye temizleye gidiyor. Bence mantıklı bir tercih olmuş. on beş numarada Emre abiden bir saldırı var. Şöyle görelim Devok'u. Önce Devok kullanır herhalde. Evet. bir nokta iki x aldık. Neyse düzelttim şimdi. Güzel, şimdi düzelttim, tamam. İki görünmezliği de aktif etti. Bakalım saldırıya hızlı mı başlayacak, yavaş mı başlayacak? Hızlı, hızlı başlaması iyi olur çünkü görünmezlikler kırk saniyede doluyor tekrardan. Geri çarmayla aldı kraliçeyi, sol taraftan konumlandırdı. Şampiyon da yeteneğine bastı. Tekli cehennem muhtemelen kraliçeyi yemesin diye. Ya da koridor daraltmak için de olabilir. İkisi de mantıklı sonuçta. Gayet iyi, gayet güzel. <clears throat> Patlatıcılar hani evet düşmemiş olsa bile bence Zeppelin'e ulaşacak rahat bir şekilde. Tamamdır. Kraliçe yine yukarıdan devam ediyor. Tekli cehennem var. Ona bir şekilde bir şey yapabilirsek bence iyi olur. Oh, yetiler klonlandı yine. Monolit'e kadar gittiler ve monoliti indirdiler abi. İnanılmaz. Oo, oo, kaç seviye bu yetenek? Max seviye. Ne güzel dondurdu her şeyi öyle. Ne güzel dondurdu. Yani normalde bu yavaşlatma olarak geçiyor. Neredeyse dondurdu ya. Acayip hoşuma gitti ya. Max seviye mi yapsak bunu, ne yapsak? Ee, olabilir bu arada. Neyse bakalım, tamam. Barbarlarla yine temizlik yapmaya devam ediyor. Elimizde kalan ejderler de savunmaları indirmeye devam ediyor. Gayet iyi. Yani kraliçe hala yaşıyor. Orada tekli cehennemi falan da yedi bitirdi. Temizledi orayı. Hala yaşamaya devam ediyor. Eline koluna sağlık. Bence tertemiz bir üç yıldız almış buradan. Şimdi on sekiz numara var. on sekiz numaraya bakalım.
Burada yine bir kurabiye koç binicisi var. Ee, dokuz görünmezlikle yürütüyoruz bir defa ve erkenden mızrak bastık. Belediyeye gider mi acaba? Şu an onu düşünüyorum. Belediyeye gitmeyip sağdan gitse mesela direkt ortadaki Kayasçara, e, ardından Öfke Kulesi'ne de gidebilir. Ki ben hani öfke kule, öfke kulelerini düşürmeyi genellikle tercih ediyorum. Gerçekten savunmaları, hele ki ateş atarları gerçekten inanılmaz güçlendiriyorlar ya. Baksanıza abi. Yani buradan her şeyi öfkelendiriyor. Belediye binasına öfkelenmiyor da o da yani öfkelenmeyi versin değil mi o kadar? Her şeyi öfkelendiriyor zaten. <clears throat> Eyvah, şampiyon ölecek. <laughs> Bombalar öldü şampiyon. Ama tabii elinde dirilt diriltmeyi erken mi? Erken basmış. Yapma be. Yapma be. Diriltmeyi erken basmış. Norm şey olması lazım. Anka'nın e, tamamen şey olması lazım yani. E, şampiyonun tam ölüp Anka'nın tam aktif olması lazım. Ama evet, ona rağmen Devok'la beraber belediyeyi düşürdü zaten. Şimdi Kral Kraliçe ufak bir temizlik yapar herhalde. Klan Kalesi'ni falan indirirler en azından. <clears throat> Bakalım orduyu nereden başlatacak? Uçan kişiyi de buradan kullandık. Evet. Bu taraftan başlıyor gibi. Birer ikişer gönderiyor çünkü. <clears throat> Oo, kralın yeteneği de patladı. Çok güzel bir koridor açıldı. Umarım kraliçe içeriye doğru döner gidersin. Aa, alt taraftan başlıyoruz. Tamam. Yeteneği derken kullandık. Oo, çok iyi. Minyon prensi kestik. Rakip kralı kesiyoruz. Onu da kestik. Abi çok iyi ya. Gidişat gerçekten çok güzel. T N T patlayacak. Neyse ki öldürmedi. Sadece canlarını azalttı diyelim. <clears throat> Bir tane daha görünmezliğimiz var. Onu da kullandık. Zaten moralite eriştiler. Yani moralite zaten üç beş vuruşta düşüreceklerdi. <laughs> Ya inanılmaz ya. Tamam. Çok iyi ordu. Ben yani etkinlik birimine hiç gerek duymadım bu, bu şeyde ama yine de çok güzel orduydu. Kullanmalık da aslında tabii. Yani kahramanların yetenekleri güçlü. Diğer ordular güçlü. O yüzden gerek duymadım ama tabii etkinlikte ayda pardon yılda bir defa geliyor. Aslında denenebilirmiş. Her neyse, eline koluna sağlık. Güzel bir üç yıldız geldi. Orada şampiyonun erkenden ölmesine rağmen. Şimdi yirmi numarada Müslüm'ün saldırısı varmış. Bir de onun saldırısına. Bakalım. Müslüm'ün ordu <laughs> çok kısa ya. Sadece ejder yapsa falan daha da kısa olurmuş. Olsun. Şu haliyle gerçekten göze güzel görünüyor bence. Elle diriltme büyüsü, büyüsü yok. Sadece e, yürütmek için görünmezlikler. Bir tane öfke büyüsü. Bir tane de zehir var Klan Kalesi birlikleri için. Yani Klan Kalesi için aslında zehir bilmiyorum. Çok tercih etmiyorum ben ama yani tercih etmiş. Muhtemelen buz golemleri çıkacak. Yani buz golemlerini de atmasak da olur gibi geliyor bana. Tamamdır. <clears throat> Moralite kadar. Aa, öfkeyi şampiyon için değerlendir. Ama çok iş yapacak mı ki orada?
Öfkenin içinde kaldığı sürece ooo ah şimdi çıktı. Bence yaptı. Hakkını verdi ya. X yayını, monoliti ardından cehennemi falan indirmeyi başardı netice olarak. O ateş atarı görünmez yapmasa. Görünmez. Ha, belediye gitsin iste. Okey okey anladım. Ama evimize diriltme büyüsü yok. Düşmeyebilir o belediye binası bence. Şöyle bir alalım iki x'e. Devok'la falan düşüyor. Hayır düş artık. Abi düştü. Son saniyede falan düştü ya. Çok iyi. Vallahi heyecanlandım durduk yere ya. Tamam güzel. Elimize koruyucu yeteneği var. Prensin yeteneğini kullandık. Yine her şeyi dondurduk. Yavaşlattık ya da yeteneği kaç seviyeymiş? Oo çok iyi. Orb'u on sekiz yapmış. Orb. Orb diye geçiyor sanırım yeteneğin ismi. Yanlış hatırlamıyorsam. Kraliçe buzul morsuyla yürüyor. Yani şu buzul morsunun şeyleri de savunmaları yavaşlattığı için bence buz oku görevini bir nebze görüyor ya. Yoksa Seken Top mesela çok varlık gösteremiyor kraliçe. Eline koluna sağlık. Bence rahat üç yıldız gelmiş bir de. Ejder binicilerimiz nerede? Bir tane ejder binicimiz kalmış ama hakkını vermişler abi. Temizledi temizliğe geldiler zaten. Aynen. Tamamdır. Şöyle bir kere daha göstereyim. Kazanma serisini elli yedi. Herkesin eline koluna sağlık tekrardan. Videoyu da burada bitirelim artık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.